Evet, Mardin Life Televizyonu'nun siz değerli misafir konukları, e, izleyicileri, e, bu akşam bir konuğumuz, çok değerli bir konuğumuz daha var. E, kendisini buradan ağırlamaktan e, son derece mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. E, yirmi altıncı dönem Mardin Milletvekili, yirmi yedinci dönem AK Parti İzmir Milletvekilimiz Ceyda Bölünmez Çankırı. Sayın Vekilim, hoş geldiniz Mardin'e.
Hoş bulduk, hoş bulduk Kadir Bey. Çok da güzel karşılandık.
Evet.
Çok güzel bir gün geçirdik. Dolu dolu bir gündü.
Evet Sayın Vekilim, e, doğrusu e, Mardin'de e, her ne kadar İzmir'de olsanız da Mardin'in fahri bir milletvekili olarak isminiz hep geçiyor.
Evet.
E, Mardin'le ilgili çalışmalarda da e, bir Mardin milletvekili kadar e, gayret gösterdiğinizi e, gıyabınızda biliyoruz, bunu duyuyoruz da. Bundan dolayı Mardinler adına da ayrıca teşekkür ederek başlamak istiyorum e, sohbetimize. E, uzun bir aradan sonra tekrar Mardin'desiniz. Duygularınız neler?
Evet, bugün e, neredeyse iki buçuk sene sonra ilk defa e, Mardin'e ziyarette bulunduk. E, tabii bu birazcık belki gecikmiş bir ziyarette ama e, biliyorsunuz dün aslında iptal edilmeseydi, tehir edilmeseydi Sayın Cumhurbaşkanımızın AK Parti yedinci Kongresini, olağan kongresini yapacaktı e, Mardin'de.
Mardin.
E, ondan önce zaten Cuma günü ben burada bir dizi e, ziyaretler için, Cumartesi günü de Teşkilat Başkanımızla il başmalar yapıp Pazar günü de Sayın Cumhurbaşkanımızı coşkulu bir şekilde karşılayacaktık. Ama e, tabii içinde bulunduğumuz küresel salgın dolayısıyla Türkiye'deki rakamların da çok artması nedeniyle e, daha ileri bir tarihe atılan kongremiz için yapacağımız seyahati artık ertelemedik. Çünkü uzun zamandır ertelemiştik. Hasret vardı. Sağ olsun buradaki bütün vatandaşlarımız hala kendi vekilleri gibi bir istekleri olduğunda, bir arzuları olduğunda teşkilatımız aynı şekilde. Tabii ki burada iki tane çok kıymetli milletvekilimiz var. Sağ olsun onlar da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, sen de geçmiş dönemde milletvekilimizdin ama e, hala bizimle beraber çalışma arkadaşımızsınız deyip e, aynı şekilde e, bir takım olduğumuzu, takımın bir parçası olduğumu, daha önceki yapmış olduğumuz çalışmaların fikrini her daim alırlar. E, zaten İzmir Milletvekili olarak Sayın Cumhurbaşkanımız e, beni İzmir'e yönlendirmeden önce de sen o ilin hala kadın milletvekili olarak hizmet etmeye devam edecek misin? Bize bunun sözünü veriyor musun demişti. Ben de veriyorum dedim. E, bizim böyle e, hem Mardin Vekilliği, işte şimdi başlayan İzmir serüveni ve İzmir'de de gerçekten hem hemşehrilerimiz olsun hem de İzmir halkı, teşkilatımız olsun sağ olsunlar ilk günden beri çok sahiplendiler. Ee, orada da çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Yani e, Ben aslında Mardinliyim ama İzmirli olduk. İzmir öyle bir şehir. Bir sene yaşadığınız zaman e, İzmirliyim diyebiliyorsunuz. İstanbul'da öyle değil. İstanbul'da seksen bir ile ev sahipliği yapıyor ama İzmir'de üç yüz altmış beş gün yaşamanız bence yeterli. E, şimdi orada da hizmet etmeyi e, partimiz adına bir kadın milletvekili olarak çok mutluyum. Ama e, buradaki görevlerimiz de, sorumluluklarımız da ailemizin getirdiği, soyadımızın verdiği, babamızın taşıdığı misyondan dolayı da devam ediyor tabii ki.
Sayın Vekilim, ne kadar İzmir çok büyük bir şehir olsa da içinde Mardinlerin de çok olan olduğu bir şehir.
Evet.
Dolayısıyla herhalde Mardinlere bir e, özlem e, çok fazla hissedilmiyor. Çünkü orada çok fazla Mardinli var.
Tabii.
E, Mardin tarihi bir şehir.
Hı hı.
E, tarihi şehrin insanları çok sıcakkanlı insanlar, aynı sıcaklığı orada hissettiriyorlardı diye düşünüyorum.
Tabii yok. Yani orada dört yüz bine yakın nüfusumuz var. Bizim demografik yapıya göre üçüncü şehiriz. Ee, buradaki örf adetlerden kopulmamış aslında.
Evet.
Tabii ki asimile olanlar var ama e, buradaki yaşadıklarını, özünü inkar etmeden hala orada aynı şekilde yaşayan da var. Ortama ayak uyduran da var ama e, ben Mardinliyim demekten orada hani herkes büyük bir mutluluk duyuyor. Çünkü hiçbir şekilde yabancılık çekilen bir yer değil. Yani İzmir aslında seksen bir ile hizmet eden, e, kapsayan bir il. Bütün e, herkese kucak açmış bir şehir. E, çok da göç alıyor. Bu aldığı göçle beraber de tabii e, sıkıntılar, altyapısı, ulaştırması, bir sürü sıkıntısının olduğu bir şehir, şehrimiz ve e, seviyoruz İzmir'de olmayı, İzmir'de hizmet etmeyi.
Evet, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz Sayın Vekilim. E, bugünkü e, ziyaretinizin e, bir kadınların emeğinin, kadınların daha fazla toplumda yer alması noktasında sosyal sorumluluk içerisinde olduğunuz bir e, projeye e, katkıda bulunmak üzere geldiniz.
Evet.
Projeden biraz bahseder misiniz bizlere?
Evet, biz e, benim buradaki milletvekilliğim sürecinde iki bin on yedi senesinde startını verdiğimiz, burada e, o dönemde Hayatım Yeni Bahar Derneği ile Ebru Baybara Demir'le beraber kurmuş olduğumuz e, bir set aslında şey, e, kooperatifti, kadın kooperatifiydi. E, şimdi o kooperatifimizde e, bir yan kol olaraktan yapmış oldukları üretimleri bir mağazada satışa sunmaya başladık. Artık e, aslında ektiklerimizi biçmeye başladık bir anlamda.
Evet.
E, burada da Dünya Tarım Örgütü ile beraber çalıştık. E, Ve onlarla yapmış olduğumuz çalışmada istedikleri yüzde elli Suriyeli, yüzde elli e, Türk vatandaşlarının olmasıydı.
Gel.
Biz de bunu kadın üzerinden yürütmenin daha anlamlı olacağını, çünkü Suriyelilerden öğrendiğimiz tarım teknikleri vardı. Geleneksel tarım teknikleri. E, onlardan öğrendiklerimizi sahaya yansıttığımızda aslında e, şu anda ülkemizin büyük bir sıkıntısı olan, hatta Güneydoğu'nun en büyük problemlerinden biri olan e, su problemini ortadan kaldıracak susuz tarım yapma teknikleriyle e, eski ata tohumlarımızın sandıklardan çıkaraktan en kıymetli yerlerde saklanan tohumların ortaya çıkmasıyla e, arazileri daha verimli bir hale getirip e, o üretime geçtik. Ve bunun yanında e, zeytiniyle biliyorsunuz e, Derik zeytiniyle e, almış olduğumuz e, coğrafi işaretler var. Coğrafi işaretlerde yerimiz var. Onların da e, zeytinin çekirdeğinden e, yapmış olduğumuz kostiksiz sabunları üretime geçirdik. Şu anda e, onlar gerçekten çok büyük bir rağbet görüyor. Hatta bugün mağazayı ziyarete gittiğimizde günde e, yüz iki yüz kolinin çıktığını söylediler. E-ticaretin de başladığını.
Çok güzel.
E, çok hızlı bir şekilde üretim yapılıyor. E şimdi orada otuz altı kadınla aslında hizmet ediliyor ama e, Topraktan Tabağa projemizde biz e, bunu hem uygulamalı olarak eğitimini verdik hem de işbaşı eğitimler verildi. E, onlar da orada da sayımız daha yüksekti ama bu kademeli olarak daha yükselecek. E, aslında çok güzel bir proje, örnek bir proje, e, sosyal sorumluluk projesi olarak. E, diğer illerde de rol model olabilecek bir projemiz.
Evet, kesinlikle.
E, şimdi biz İzmir'de de çalışıyoruz aynı şekilde. E, bunu e, bütün ilçelerin bir ürün haritasını çıkartaraktan o ilçede en meşhur neyimiz var, e, üretimini yapabileceğimiz, e, onu daha katma değerli hale getirebilmek için. E, tabii bunu özellikle öncelikle önceliği kadınlarımıza veriyoruz ama e, destek aldığımız e, beyler de var. Yani tamamen bunu e, böyle bir kadın projesi olarak değil, her zaman o beylerin desteğini de hissediyoruz.
Projenin startını vermiş bir ve içinde yer almış ve her anlamda desteklemiş bir milletvekili olarak bugün de projenin içerisinde yer almanız doğrusu beni de mutlu etti.
Evet, evet. Bugün dördüncü kez ekimini yaptık.
Evet.
Yani ilk ekim yaptığımızda bu burada yirmi dönüme ekim yapmıştık.
Evet.
yirmi ton rekoltesi çok yüksek bir buğday almıştık.
Evet.
Şimdi iki bin üç yüz dönümde e, işte ekim yapılıyor. Hatta bunu evet her yıl biraz daha aslında biz izin versek e, çok talep eden var.
Her yıl biraz daha üzerine katılıyor. Evet.
Ama biz bunun e, İçerisine hiçbir şekilde katkı e, maddesi girecek başka bir ürün istemediğimizden dolayı organik ve bu gerçekten yüzyıllar öncesinden sadece Mezopotamya topraklarında yetişmiş.
Tamamen organik. Kesinlikle öyle.
Başka topraklarda da şimdi deneyeceğiz mesela Konya'da Selçuk Üniversitesi ile yapacağımız bir proje var. Eğer orada da tutarsa susuz tarım açısından bu tohumların daha çok üret, daha çok e, çoğalmasını sağlamamız lazım.
Kesinlikle aslında ihtiyaç olan da bu Sayın Vekilim.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi gerçekten bu konuda çok destek veriyor Emine Hanım.
Evet, evet, evet.
Ee, onun da bu desteği bizi her geçen gün hani daha da daha da hem doğala, daha organiğe, daha özümüze dönmeye itiyor.
Biraz daha güçlendiriyor. Kesinlikle. Sayın Vekilim, e, Mardin'le ilgili projeye e, tekrar gelerek katkıda bulunmuş oldunuz. Böylelikle buradan sormak gerekiyor, Mardin'in sorunlarına e, ne kadar uzak ya da yakınsınız, bunları da e, sormak gerekiyor. Mesela Mardin'de yapılan çalışmaları e, nedenle takip ediyorsunuz? Siyasi yaşamı, e, siyasi gelişmeleri, e, bürokratik gelişmeleri takip ediyor musunuz? Doğrusu bir gazeteci olarak merak ediyorum.
Yani etmeye tabii ki etmeye çalışıyorum. Bizden de talepler ol, olmuyor değil. Ama e, ben normalde burada milletvekili yaparken de e, teşkilatın içerisinden gelmeden dışarıdan gelen bir milletvekili olarak ilk izlediğimde e, birazcık daha teşkilatı güçlendirmekten yana olduğum için e, gelen taleplerde genelde ilçe başkanlarımıza, il başkanımıza, e, o ilçede belediyemiz varsa belediye başkanımıza onlarla istişare edip yapmaktan yanayım.
Hı hı.
Sonuçta e, o şehirde, o ilçede bürokratıyla çalışacak kişiler onlar. O ilçenin eksiğini bilenler onlar. E, o yüzden de tabii ki gelen talepler oluyor, olmuyor değil. Bunu hem milletvekillerimizle istişare ediyoruz hem de o ilçenin ilçe başkanı, işte kaymakamı bazen hani e, sıkıntı neyle alakalıysa, kimi ilgilendiriyorsa e, ben direkt e, cephede değil de arkadaşlarla takım çalışması halinde çözmeyi e, yeğliyorum aslında.
Sayın Vekilim, son günlerde Mardin'de e, oldukça e, arzulu, istekli bir şekilde Tıp Fakültesi, Mardin Tıp Fakültesi kazandırılması.
Evet.
Malumunuz olduğu üzere Türkiye'de otuz büyük şehir var. Bu otuz büyük şehir arasında tıp fakültesi olmayan tek şehir Mardin.
Evet. Bir tek.
Ve e, siz de Mardin'in fahri bir e, milletvekilisiniz. E, eski bir milletvekili, sorunlara vakıf olan bir milletvekili ve e, şu anda da İzmir'de ve e, çok da e, mecliste bizzat şahit olduğum için söyleyeceğim. E, Çok da sevilen bir milletvekilisiniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Çok şükür, elhamdülillah.
E, bu anlamda e, Mardin Tıp Fakültesi için nasıl bir katkınız ol- olacak? Nasıl bir çalışma öngörüyorsunuz? Buradan bizimle paylaşabilir misiniz?
Ee, bir kere hani milletvekilliğini bir kenara koyup ben hani Ceyda Bölünmez olarak hani olaya girdiğimde e, ilk başta Artuklu Üniversitesi'nin temellerini zaten babam Süleyman Bölünmez attı.
Evet. Evet.
Yani bu işin hızlanmasının en büyük mimarı, Mardin'e Artuklu Üniversitesi'nin gelmesinin en büyük mimarı babamdır. E, bunu da sağ olsun e, e, Mardin halkı, Mardin halkı hiçbir şekilde hani inkar etmiyor.
Tıp Fakültesi, e, iki tane fakülte yaparak
Biz orada on beş bin metrekarelik iki tane fakülte yaptık.
fakülte yaptınız.
Birisi babam adına, birisi rahmetli Hacı Ahmet Bölünmez dedem adına. Ee, bugün rektörümüzü ziyaret etti. Ki rektörümüz e, geçtiğimiz günlerde sağ olsun Ankara'ya geldiğinde kendisiyle istişare etmiştik. E, dosyaları da vermişti. E, ne gibi bir çalışma yapabiliriz diye. Biz de o çalışmada üstümüze düşeni e, dilimizin döndüğü kadar en iyi mercilere ilettik.
Evet.
E, tabii Cumhurbaşkanımızın programı iptal olmasaydı burada Mardin halkının da ne kadar istekli olduğunu sizler de e, gösterecektiniz. Onu burada e, somut olarak görecekti. Ama bizler de e, yapılan çalışmaları otuz büyük şehirde olup da Mardin'de olmamasını, e, buradaki devlet hastanemizin kapasitesinin yükseltilip hiçbir şekilde şu anda e, hastane ihtiyacı olmadan da bir tıp fakültesinin e, sadece eğitim fakültesi binasının e, üniversitenin içerisinde olup ama uygulamasını e, hastanemiz içerisinde yapabilecekleri e, açıklamaları da anlataraktan, yani burada bizim için öncelikle bir adım atılması ve daha sonrasında gelecek, geleceğini biz biliyoruz.
Kesinlikle.
E, İnşallah e, herkes burada S T K'sından milletvekiline, hayırseverine, bunlar sonuçta e, gönüllü esasıyla yapılan şeyler. Hepimizin e, memleketimiz için en iyisini dile getirmemiz lazım. Mardin e, keşke e, büyükşehiri, belediyesine, beş tane şu an belediyemiz var. Keşke diğer beşi de bizim olsaydı. E, büyük şehriyle hizmet edebilme imkanımız olsaydı geçtiğimiz dönemlerde e, çok daha farklı olurdu. E, ben inanıyorum ki bundan sonrasında şu anda zaten e, kayyumla beraber hizmet ediliyor. Ama e, yapmış olduğumuz hizmetlerin başkanlarla beraber e, daha öncesinden hani seçilmiş başkanlarımızla beraber yapılması çok daha kıymetli.
Evet, hayırlısı olur Sayın Vekilim. E, Mardin'le ilgili projelere bir Mardinli olarak e, özel bir arzum, özel bir ricam var.
Evet.
E, Mardin'in eski bir vekili e, ama aynı zamanda e, Mardin için kalbinin hala attığını inandığım bir milletvekili olarak.
Evet. Bugün rektörümüze bir şey daha söyledim, sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah.
On, e, dedim ki nedir hani esas ana e, konularınız? Burada e, turizmin çok önemli olduğunu, ondan sonra Sosyal Bilimler Fakültemizin önemli olduğunu e, kendileri söylediler.
Kesinlikle.
Bunun içerisine e, mutlaka ve mutlaka bizim tarımı da eklememiz lazım. Çünkü e, Mardin öyle bir yer ki tarımın, turizmin, ticaretin merkezi bir şehrimiz. Bugün bir kere daha söyledim bir yerde daha. E, burada tarım bir ziraat fakültemizin de kesinlikle olması lazım. Onun da inşallah e, temellerini atması için destek olacağız dedim.
Sayın Vekilim, tarım demişken sizin döneminizde hatırlıyorum çok da güzel bir çalışma yapılmıştı. GAP sulama kanallarının Mardin Ovası'na, Kızıltepe Ovası'na ulaştırılması noktasında.
Hı hı. Evet. Evet.
Malum olduğu üzere şu anda elektrik fiyatlarından ve girdi maliyetlerinden dolayı tarım üreticileri çok büyük sıkıntıda.
Tabii.
Ee, tam altı yüz sekiz yüz metreden, hatta bazı yerlerde çok daha fazla oluyor.
altı yüz metreden su çekiyoruz. altı yüz sekiz yüz metre. Evet.
Bu anlamda ben konuyu şuna bağlayacaktım. Mardin'in e, şehir hastanesi, e, çevre yolu projesi, e, tıp fakültesi ve tabii ki önemli konulardan biri e, evet yani sulama kanallarının bir an önce Mardin Ovası'na ulaştırılması.
Sulama kanalları.
Bu konuda büyük gayretiniz olmuştu biliyorum ama e, ilerleme şu anda yok. Bu konuda Mardin Milletvekili
Aslında ilerleme yok değil değil de başkanım, e, Kadir Bey, ilerleme var.
belki de bize yansımıyor Sayın Vekilim.
Evet ama e, somut olarak hani gözle görülür değil belki.
Evet.
E, şu anda bizim e, Derik sulama kanalımız devam ediyor zaten. Depolama olarak da devam ediyor.
Evet.
E, belki size hani yansımalar birazcık daha hani aktarılması.
Özlemi içerisinde. Bu konuda çok büyük gayretleriniz olduğunu ben bildiğim için tekrar hatırlatma gereği duydum.
Evet. Ben ilk milletvekili olduğumda işin ortasına düşmüştük biliyorsunuz değil mi?
Bunun aynen öyleydi. Aynen öyleydi ve e, Ankara'daki bütün bürokratları da Mardin'deki çiftçinin ayağına getirmiştiniz. O anlamda büyük katkınız olmuştu.
Evet.
Bu çalışmaların devamını hem tıp fakültemiz için hem çevre yolu proje, projesi için ki bu, daha önce de e, burada az önce sohbet ettik Mardin'deki ilgili sorunlarla ilgili e, vakıf olduğunuza ve bunları takip ettiğinizi e, duyduğum için tekrar altını çizmek istedim. E, bir Mardinli olarak her şeyden önce, ondan sonra bir İzmir Milletvekili Sonrasında ama Mardinlerin çok büyük beklentisi olduğunu ve sizi çok sevdiklerini e, bildiğim için tekrar söylüyorum.
Evet. Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
E, Mardin milletvekillerimizle beraber tıpkı şu ana kadar devam ettiği gibi aynı eşgüdüm içerisinde Mardin'e gelecek hizmetlerde katkılarınızı bekliyoruz.
Evet.
E, zamanınızın darlığını biliyorum. E, Mardin'le dair e, sözlerinizi duyarak programı bitirmek istiyorum.
Evet, e, Allah'a bin şükür e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o uyumu yakalamış şekildeyiz. Arkadaşlarımızla, abilerimizle, kardeşimizle e, beraber uyumlu bir şekilde çalışıyoruz ve e, burada her zaman derim, taş üstüne taş koyanın kulu kölesi oluruz. E, Mardin'e de yapacağımız her e, iş, her burada hizmet bizim için e, çok önemli. Vatandaşımıza getirmiş olduğumuz hizmet bizlere